Zulümler sığmazken dile, sözlere, yaşlar akıyordu masum yüzlere. Ümitler bitince hemen bizlere, Amine Hatun'dan gelişin var ya, gelişin var ya. Babanı görmedin bir gün başında, ne sırlar gizliydi kalem kaşında. Annen de göçünce 6 yaşında, sokakta boynunu büküşün var ya, büküşün var ya. Babalar kızına zulüm yaparken, üzerine kum dağları kaparken, Mekkeli müşrikler puta taparken, Allah birdir deyip gelişin var ya, gelişin var ya. Gönül umman oldu, söyle anama, ben sana diyemem, gönül kanama. Sevgili evladın Fatıma anama, tebessümle dönüp gülüşün var ya, gülüşün var ya. Bulut gölge yapar nurlu yüzüne, kumda görünmeyen ayak izine. Hasan'la Hüseyin'i alıp dizine, kuzularım, kuzularım diye öpüşün var ya. Kimseye vurmazdın sille tekmeyi, meslek edinmiştin yokluk çekmeyi. Hele yetimlerle azıcık ekmeği, mübarek elinle bölüşün var ya, bölüşün var ya. Çöllerden Taif'e yürüdün yaya, müşriklerin kalbi kararmış kaya, parmağı kaldırıp gökteki aya, ortadan ikiye bölüşün var ya. Yetişemedik senin biz bu anına, hayranım, hayranım sultanım şeref şanına, Cibril-i Emin'le hak divanına, yedi kat göklere çıkışın var ya.
Ayırdılar seni Mekke yurdundan, Allah emin kıldı çölün kurdundan, Ebu Bekir ile dağlar ardından, nurlu Medine'ye girişin var ya, nurlu Medine'ye girişin var ya. Kurbanım diline seni övenin, bize gel dediler bütün sevenin, haneyi Eyüp'te çöken devenin, asayla üstünden inişin var ya, inişin var ya. Uhud meydanında komut verilmiş, kılıçlar çekilip yaylar gerilmiş, pehlivanın biri şehit verilmiş. Hamza'nın başına gelişin var ya, gelişin var ya. Ne çetin olmuştur Hendek Savaşı, karnına bağladın üç tane taşı, günlerce yemeyip ekmeği aşı, hisseni ashaba verişin var ya. Kuru ekmek oldu ömrünce aşın, böylece tükendi 63 yaşın. Ayşe'nin bağrına yaslayıp başın, ümmetim diyerek gidişin var ya, gidişin var ya.